Şimdi şey sorusu neydi? Bu hamming distance sorusunu açıyorum. Şimdi siz hatırlarsanız ilk labta en altta bir çalışma sorusu vardı arkadaşlar. Bu hamming uzaklığı ile ilgili. Bu da aynı şekilde iki bin on sekiz iki bin on dokuz güz ara sınavında çıkmış bir soru. Genelde ilk haftada Karnaugh çok şeyde de girilmediği için sorun yaşamış olabilirsiniz. Şimdi bu soruyu çözeceğiz. Şimdi bu sorunun da bir püf noktası var. Bakın dikkat ederseniz çözdüğümüz her soruda genelde küçük bir püf noktası oluyor. Onu gördükten sonra soru çok kolaylaşıyor. Deminki püf nokta neydi? Yüzde çarpmaktı. Şimdi buradaki püf noktada aslında onu konuşacağız. Şimdi burada bir soru var. Bize istediği hamming uzaklığının ne olduğunu anlatmış. Hamming uzaklığını ben de kısaca anlatayım size. Mesela sizin iki tane sayınız var. Şu şekilde. Mesela diğeri de şu şekilde. Bunların her bitine bakıyorsunuz. Şöyle karşılıklı birbirlerine denk gelen bitlerine. Eğer o bit farklıysa oraya bir sayıyorsunuz. bir, bakın şurası sıfır, sıfır dedik. bir. Ne oldu? Yani bunu iki sayının birbirine hamming uzaklığı kaçmış? ikiymiş. Hamming uzaklığı bu demek aslında. Basit bir şey. Ama kullanılıyor bu şifrelemede vesaire çoğu alanda. Bu soruda da bizden istenen dört bitlik yani on altılık tabanda verilen iki sayının hamming uzaklığını hesaplatan bir Verilog e, e, kodu yazmamız. Şimdi on altılık taban ne demek? on altılık taban ne demek? iki üzeri dört demek. Yani dört bitlik sayı demek. Şöyle dört bitlik sayı demek. İki tane dört bitlik sayıyı alıp bunların hamming uzaklığını çıktı olarak verecek. Artık kaç bitse. Verilog kodu yazacağız. Şimdi dikkat ederseniz burada input olarak bizim toplam sekiz bitimiz var. sekizlik karno yapmak da çok mümkün değil. sekiz bite karşılık gelecek çıkış hesaplatmakta. İşte buradaki tek nokta bunu düşünmek. Hamming uzaklığı neye dayalı? Her bite bakıyorsunuz. Eğer o bitler birbirinden farklıysa onu bir sayıp diğerini sıfır sayıp en sonunda mesela şular farklıysa şöyle düşünelim. Şu ikisi farklıysa mesela şu ikisi mesela farklıysa burası farklıdır demek olacak. Bu ikisi aynıysa burası aynıdır diyeceğiz. Sıfır olacak. Ya da şöyle bir bir ise burası sıfır olacak. En sonda şu alttaki satırı toplayıp sonucu sonuca çıktı olarak vereceğiz. Altta mesela şey oldu. bir, bir, iki tane bir var. Sonucumuz iki çıktısı olacak. Yani şu şekilde bir çıktı olacak bir, sıfır şeklinde. Yani bu da şey nokta, düşünmemiz gereken nokta bizim bu sekiz tane girdiği nasıl dört bite düşürebiliriz? sekiz bitlik girdiği nasıl dört bite düşürebiliriz? O olacak. Şimdi şey neydi arkadaşlar? İki sayı aynıysa bir, farklıysa sıfır veren yöntem neydi? Pardon, iki sayı farklıysa bir, aynıysa sıfır veren kapı hangi kapıydı? X O R kapısıydı. Evet. Eğer biz X N O R kapısını kullanırsak bu soruda sekiz bitlik girişimizi dört bitlik sayıya indirmiş olacağız. Bu sayede Karnaugh'ya geçmiş olacağız. Karnaugh yapabilecek hale geleceğiz. Bunun önce doğruluk tablosunu çizelim. Yani biz önce ne yapacağız arkadaşlar? Şu iki kapımızı X N O R işlemine sokacağız. Daha sonra dört bitlik şeyle, sayıyla da bir tane şey oluşturacağız. Karnaugh map oluşturacağız. Şimdi şöyle C D diyeyim. Sonradan şeylerini yaparız artık. E, F, G dedik.
Şimdi sıfır, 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 sıfır. Şimdi bir, sıfır, sıfır. Evet, yarısına geldik. bir, sıfır, sıfır, bir, bir, sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır, bir, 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 sıfır, sıfır, bir, bir, sıfır, bir, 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 sıfır, bir, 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 üç, altı, üç. Burada da bir şey attım. bir, sıfır, sıfır. Atlamamışız. Tamam. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Evet, şu an sorun yok. Şimdi tekrar diğer bir sıkıntı şey olacak. Yani bunu çizerken nereye çizeceğiz? Olmadı çıktıları gösterip oradan direkt kendimiz şeye geçeriz. Ben size devreye gösteririm. Şimdi bakın ilk durumda arkadaşlar sonucumuz sıfır. İkinci durumda bir. Üçüncü durumda gene bir. Dördüncü durumda iki. Beşinci durumda gene bir. Altıncı durumda iki. Yedinci durumda iki. Sekizinci durumda üç. Dokuzuncu durumda bir. Onuncu durumda iki. On birinci durumda iki. On ikinci durumda üç. On üçüncü durumda iki. On dördüncü durumda üç. On beşinci durumda üç. On altıncı durumda dört. Sadece on altıncı durumda olduğu için bile E şeyini kullanmak zorundayız. Şimdi bunu yaptık. Ben size direkt artık devreyi vereyim. Buradan çıkacak karnoları otomatik çizeyim hızlı bir şekilde. Yoksa çok zaman kaybedeceksiniz. Şimdi arkadaşlar bu şekilde doğruluk tablosunu oluşturduktan sonra şimdi sayfamız eğer olmadığı için ben burayı mecburen tekrar clearlıyorum. Bu zaten kayıtlardan izlerken tekrar bakabilirsiniz ayrıntılı. Şimdi bunun artık biz şeyini oluşturacağız. Karnaugh mapping'ini oluşturacağız. Şimdi şu A B dediğim kısım şey olsun bu arada. Size şey olarak da, sintaks olarak da en soldaki şey olsun. A, B, C, D şeklinde. Bu Hamming uzaklığı için dört tane bit belirlemiştik ya. A en soldaki, D en sağdaki için. Şöyle yapalım. C, D şeklinde olsun. Şu an E için çizelim. E'de kaç tane bir vardı? Bir tane bir vardı. sıfır, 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 sıfır. Bakın burada tüm durumlar var. Direkt de yapabiliriz. Zaten şey mantık olarak düşünürseniz E için karno oluşturmaya gerek yok. Ben görün diye yapıyorum bunları. Zaten tek bit var. O da ne, neresi? bir, bir oldu. sıfır, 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 bir, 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 sıfır. Evet. Yani E aslında ne zaman bir oluyor sadece? Hepsi bir olduğunda. Hepsinin bir olması ne demek aslında mantık olarak düşündüğümüz zaman? Yani hepsinin bir olması demek A'yı, B'yi, C'yi, D'yi biz and dediğimizde E'nin mantık olarak bir gelmesi demek. O zaman direkt E zaten A and B and C and D olacak. Yani kodunu yazarken biz bu şekilde yapacağız E için. Tamam, E'yi anladık o zaman. E eşittir A, B, C, D şeklinde olacak. Şimdi aynı şeyi e, F için yapalım. F'nin de ben size direkt karnosunu vereceğim.
Deminki tablodan karşılaştırabilirsiniz. Daha sonra göreceksiniz o tabloyu. Şimdi F neydi? sıfır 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 bir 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 sıfır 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 bir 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 sıfır. F'yi de hızlı bir şekilde yazayım ben. sıfır sıfır bir sıfır gelmiş. sıfır bir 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 sıfır bir sıfır bir bir bir. Gördüğünüz gibi burada X olmadığı için şey gruplandırması yapamıyoruz. İşimize gelen gruplandırmaları. Sadece ikili gruplar alabiliyoruz herhalde. F'yi yazalım. Şurası A B'ydi. Şurası C D'ydi. A'nın değili, B'nin değili. A'nın değili, B'nin değili. En üstteki şunu yazıyorum arkadaşlar. A'nın B'li, D'nin değili C D değil mi? Pardon, bunu alttakiyle gruplandırabilirim şu şekilde. O zaman bir harften kurtulmuş olacağım zaten. Buranın ortak özelliği ne? A'nın değili. A'nın değili C D oluyor değil mi? Şu an şu ikisini almış oldum. Demin gruplandırdım. Şimdi şu, şu ikisini gruplandırayım. Ya da tamam, böyle daha mantıklı. Tamam, şunu da şöyle gruplandırayım. Şunu da şöyle gruplandırayım. Buraya ne diyebiliriz? İkinci şu kısma. C'nin değili D, B. B, C'nin değili D. Şu kısma ne diyebiliriz? En alttaki grup için. Daha sonra diğer biri de alacağım. Ee, D, A'nın A, B'nin değili ve D değil mi? Şunu da aldım, şunu da aldım, şunu da aldım. Şimdi en sağdaki grup kaldı. O grup için de A diyeceğiz. C, D'nin değili diyeceğiz. A, C, D'nin değili dedik. Artı dedik. Şunu alacağım şimdi. A'nın değili B. A'nın değili. Tek hücre olduğu için zaten bu tüm harfler olmak zorunda. C, D'nin değili. Bir de şunu alacağım. Bunun içinde arkadaşlar bakalım. A, B, C'nin değili, D'nin değili. A, B, C'nin değili, D'nin değili. Muhtemelen daha kestirme şeyler vardır ama ben bunları şimdi yaptığım için çok fark etmedim. Anlatarak yaptığım için dikkat etmedim fazla. Şimdi F'yi de yaptık. F'yi de şuraya yazalım. Şurayı sınırlayalım. Arkadaşlar gruplandırabilirsiniz. Muhtemelen çok daha az harf kullanarak yapılabilir. Yani ben çok fazla bulmuşum. Hatta ben daha önceden size anlatmak için yaptığım şeyi yazayım. Formülü yazayım buradan gelen. Bakın A'nın değili, C'nin değili D demişim. A'nın değili B, D demişim. Bakın bu nerede var? A'nın değili B, D. Bakın şu ikisine bakarsanız bu ikisini ortak kümeye aldığınız zaman zaten A'nın değili B, D geliyor. Bakın şu gitti. Şu gitti. Kalan ne var? Kalanlar artık sadeleşmiyor zaten. Evet. Üç harfler. D, A, B'nin değili C artı A, C, D'nin değili. Tamam. F'yi de bu şekilde elde ettik. Gördüğünüz gibi yaptığımız şeylerin hiçbir zorluğu yok aslında. Sadece şey alıyor.
vakit alan şeyler. Bu iki yüz altmış dört D'nin en yapılabilir kısmı bence yani. Tabii. Ya sistemi düzgün kurduktan sonra, doğru noktayı fark ettikten sonra kalan kısmı sadece takip etmek soruyor. F G G demiştik herhalde bu kısma. Bunu da karnosunu çizelim. Tamam. Şimdi şurası C D, şurası A B. bir, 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 sıfır, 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 bir, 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 sıfır. Şimdi bunu da deminki tablodan yazdığımız zaman buraya şu şekilde geliyor. Biraz sinir bozucu şekilde gelmiş herhalde. Evet. Hiç gruplandırmayalım diye. Şimdi bunu yazdığımız zaman arkadaşlar A'nın değili, B'nin değili, C'nin değili D artı A'nın değili. Bakın şuradan göstereyim hatta. Bakın A'nın değili, B'nin değili şu. Sonra C'nin değili D. Daha sonra bakın A'nın değili, B'nin değili, A'nın değili, B'nin değili, C, D. Tam tersi yani. C, D'nin değili. Şu ikisini yaptık. Aslında bunların hepsi tek tek yazılıyor. O yüzden seri bir şekilde yazacağım. Hiçbiri gruplandırılmıyor. sekiz tane şey şeklinde. A'nın değili B, C, D artı X O R vesaire kullanarak aslında bunu daha şey yazmak mümkün olabilir muhtemelen. Küçük yazmak. Şimdi onunla vakit harcamayalım. Tamam. Bunu devresini oluşturma kısmına geçebiliriz. Şimdi buradaki sorun neydi? Hamming distance'tı. Create file Hamming. Bu iki M ile mi yazılıyordu? Finish dedik. OK dedik. Şimdi daha sonra buna giriş olarak ne verecektik? dört bitlik bir tane sayı. Sayı bir diyelim. Bakın dört bitlik. Bir tane daha dört bitlik sayı. Bu ikisini birbiriyle karşılaştıracağız. Bu da sayı iki. Bunlar girişler. Çıkışımız ne olacak? Çıkışımız üç bitlik sonuç diyelim. Şimdi arkadaşlar buradan devreyi kuracağız. Devreyi kurarken ne yapıyoruz? Önce E'yi kuracağız. E neydi? Sonucun en soldaki bitiydi. Yani şunu tekrar yapalım isterseniz. Sonucun iki dediğimiz kısmı E olacak. Sonuç bir dediğimiz kısmı F olacak. Sonucun en anlamsız biti, yani sonuç sıfır kısmı ne olacak? E, F, G olacak. Şimdi biz bunların demin tek tek fonksiyonunu elde ettik zaten. Şimdi şeyden başlayalım. En kolayından başlayalım. En kolayı neydi aslında? Direkt zaten sonuç. Sonucun en anlamlı bitiydi. Direkt end diyelim. Sonuç iki diyelim. Ee, A, B, C, D, D'ydi değil mi? Ha, şimdi buradaki sıkıntı neydi? Bizim girişimiz sekiz bitti. Ama biz bunları X N O R işlemiyle geçirdikten sonra, X N O R işlemi yaptıktan sonra ne olacaktı? dört bite indirecektik. O zaman biz önce X N O R işlemlerimizi yapalım. Onun için de şuradan şöyle X N O R dedik. Sayı bir Şimdi burada kablo oluşturmamız gerekecek. Şimdi şeyi kullanabiliriz artık. A, B, C, D'yi kullanabiliriz. Çünkü aracı olarak. Çünkü bunlar X N O R'dan çıktıktan sonraki değerleri olacaktı. Sayı birin neydi bu? En anlamlı biti. En sol taraftaydı çünkü A. Sayı ikinin en anlamlı biti. Evet. Şöyle yapalım hızlı bir şekilde. bir, iki. Sayı bir, sayı iki. Tamam. Şu an ne yapmış olduk artık? X N O R işlemini uygulamış olduk sayılara. Şimdi sonuç iki ne olacak? A, B, C, D demiştik. A, B, C, D'nin and'lenmesi demiştik. Şimdi, şimdi şey kısmını tamamladık. Sonucun ikinci bit kısmını tamamladık. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? F'yi hesaplamamız gerekiyor. F'nin değeri neydi? Ben buradan yazıyorum. F eşittir arkadaşlar. A'nın değeri C D artı A'nın değeri B D artı B C'nin değeri D artı A B'nin değeri D. Değil mi? F'yi yazalım. Şimdi bizim kaç tane kablo ihtiyacımız var? Ona bir bakalım. Ona göre bir kablolarımızı tanımlayalım. Şöyle noktalı virgül koymamışız. Şeyi ters mi yazdık? X N O R. Farklı olan bitler bir olacak. Evet, biz ne? Ben X N O R yazdık. X O R olacak mı? Chat'e X, X N O R yazdılar. Ben ondan kafam karıştı. Evet, doğru doğru. Chat'e niye hepiniz X N O R yazdınız? İlk başta. Evet arkadaşlar, bizim burada amacımız şey, mesela şöyleyse sayı bir sıfır sıfır bir ile mesela bir bir sıfır bir olsun. Farklı olan kısımları bir yapmak istiyoruz. Farklıysa bir, aynıysa sıfır verecek. O yüzden X O R kullanacağız. X N O R tam tersi oluyor. X N O R aynıysa. Doğru, benim hatam. Dikkatimizden kaçmış. Şimdi tamam, X O R yaptık. Çok sorun değil şu an için. Ne F'yi yazacaktık? Sonuç bir dedik. F buydu. Ama bundan önce bizim kablolarımızı tanımlamamız lazım. Şimdi en sol için wire bir olsun, wire iki olsun. Kaç tane artı var? Wire üç, wire dört. dört tane kablo kullanacağım. Şimdi ilk önce wire bire değer atayım. Wire bir ne? A'nın değil olacak. O zaman nor diyeceğim A. Not diyeceğim. Şunu da hızlı bir şekilde yapalım hatta yukarıda.
Not A, A'nın değili ne? A'dan gelecek. Tamam, ters, terslerimizi hallettik. Şimdi wire bir neydi? A'nın değili C, D'ydi değil mi? Noktalı virgül. İkinci kısım neydi? Bakın şu kısımdan bahsediyorum. İkinci kısım dediğim yer. Tekrar A'nın değili. Buraya wire iki dedik. A'nın değili B ve D. Üçüncü kısım neydi? B, C'nin değili D. Wire üç. B, C'nin değili D. Son kısım ne? A, B'nin değili C'ymiş. Wire dört dedik oraya da. A dedik. B'nin değili dedik. C dedik. Yani D dedik. Şimdi biz bütün kabloları end deyince ne gelecek? Bu kısım gelecek. En son şey kısmını yazalım. Aynı şeyi G kısmı için yapalım. G kısmı biraz daha meşakkatli. Şunu şöyle kopyalayayım. Artık G kısmına da K bir olsun kablolarına da. Şey oldukça kısaltmalara gidiyoruz. Şimdi G kısmında ne vardı? Hiçbir şey gruplandıramıyorduk. sekiz tane durum vardı. Şimdi ilk dersin başında sormuştunuz. sekiz tane oluyor mu diye. Şimdi sekiz tane yapacağız. Şimdi K bir, K beş, K altı, K yedi, K sekiz. K bir dedik arkadaşlar. A'nın değili, B'nin değili C. A'nın değili, B'nin değili, C'nin değili D'ymiş K bir. K iki dediğimiz şey ikinci, bunları sırayla bu arada fonksiyonda verdiğimiz şekilde. Bunu fonksiyonu şuraya yazayım da sadece koddan bakan arkadaşların kafası karışmasın. A'nın değili, B'nin değili, C'nin değili, D. A'nın değili, B'nin değili, C, D'nin değili artı A'nın değili B, C, D artı A, B'nin değili, C'nin değili, D'nin değili artı A, B'nin değili C, D artı A, B, A, B'nin değili C, D tekrar. Yok. Yazdık onu zaten. A, B'nin değili C, D. A, B'nin değili C'nin değili D'nin değili. Tamam. A, B. Evet, sonuç or olacak orada. Hata yapmışız. A, B, C'nin değili D artı A, B, C, D'nin değili. Yapacağımız fonksiyonlar bunlar arkadaşlar. A'nın değili, B'nin değili, C, D'nin değili. A'nın değili, B'nin değili, C, D'nin değili. K iki için yaptık bunu. K üç, üçüncü sıradaki durum. A'nın değili B, C, C, D. Tamam. K dört dediğimiz durum ne? Şurada mıydık? Ben sekiz durum yazmışım da burada altı durum var. Evet. Şu ikisini silelim. bir, iki, üç, dört. Bunu yazdık. Değil mi? A'nın değili, pardon, A, B'nin değili, C'nin değili, D'nin değili olacak. Tamam. A, B'nin değili C, D olacak. Bu K beşte. K beşte. A, B'nin değili C, D. Evet, G'de sekiz durum var değil mi? Eksik yazmışım. Tamam, şu ilk durumda bir sıkıntı yok. Ben şu ön şeyden tekrar yazayım. Şuradan. A, B'nin değili, C'nin değili, D'nin değilini doğru yazdık. A, B'nin değili, C, D. A, B'nin değili, C, D'yi de doğru yazdık. Şimdi K altıya kadar sıkıntımız yok. A, B'nin değili, C, D. Tamam, şunu K altı ne olacak? A, A, B, C'nin değili. A, B, C'nin değili. D dedik. A, B, C, D'nin değili olacak bu da. D'nin değili. Evet, yedi durum varmış arkadaşlar. A, B, C, C'nin değili. Buraya birini eksik. üç. Tamam, burada da yedi durum var. Tamam, sıkıntı yok şu an. Doğru yaptık. En son ne yapıyoruz? Hepsini orluyoruz. Burada birazcık düşünseydik aslında sorunun üstünde muhtemelen X O R kapısı kullanarak bir iki şey de yapabilirdik de. Fazla vaktimiz kalmadı diye direkt ben yazayım dedim. Belki yanlış yaptık yani düşünmeden geçince. K üç, K dört, K beş, K altı. Şimdi K yediyi orladık. Nereye atacağız bunları? Sonucun en sağdaki bit olan sıfırı. Tamam arkadaşlar. Bunu test bench'ine yazmayacağım şimdi. İsterseniz kendiniz deneyebilirsiniz. Zaten kapı seviyesinde olduğu için çok uğraştırıcı bir test bench'i de yok yani. Direkt sadece girişlere sayı verip çıkışlara bakacaksınız. Başka bir şey yapmanıza gerek yok.